Koyuyorum. Karbonat köfteyi niye koyuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Köfte yumuşak tutuyor. O yüzden böyle kurutmuyor. Güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Deneyin. Bakın arkadaşlar. Tuz ekledim. Biraz pul biber koyayım arkadaşlar. Az bir şey. Biraz acımsız olsun diye. Toz biber koydum. Kimyon koydum arkadaşlar, bakın. Karabiber koyacağım arkadaşlar. Çorba kaşığıyla 3 kaşık dolu dolu 3 kaşık koydum arkadaşlar. Çok bakın. Soğanımı rendeliyorum. Soğanı da burayla rendeleyin arkadaşlar. Büyüklerinden rendelemeyin. Evet arkadaşlar, süt ekliyorum bakın. Evet arkadaşlar, baharatlarımı hepsini de koydum. Yumurtamı, sütümü, ne varsa hepsini ekledim arkadaşlar. Şimdi yoğuruyorum. Evet. Mutfakta nasıl yaptıysam arkadaşlar, iş yerinde nasıl yaptıysam aynı tarif veriyorum arkadaşlar size. Lokantaların herkes aynı bu şekilde yapmayabilir arkadaşlar. Ben en güzelini size göstermek istiyorum. En doğrusu, en güzeli olan köfte bu. Ben size bu şekilde arkadaşlar. İş yerinde makinede kıyma çekerken soğanımı, sarımsağımı hepsini koyuyorum ama burada rendeden geçirmek zorunda kaldım. Bakın arkadaşlar, iyice özleşti köfte.
Evet arkadaşlar, köftemi dinlendirdim. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Üstüne streç çekin, dinlendirin arkadaşlar. Yanınıza da böyle bir şekilde kase su alın. Elinizi bu şekilde bandırın arkadaşlar. Elinize yapışmıyor. Köfte hiç yapışmaz arkadaşlar. Elinizi azıcık şey bandırırsanız. Bakın şu şekilde yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde yapıyorum köftemi. Parmaklarınızla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yapıyorsunuz. Çok güzel parlıyor. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bunu da ekşili köfte olarak yaptım arkadaşlar. Kuru köfte, salçalı köfte olabilir. Ne istiyorsanız, nasıl bir yemek yapmak isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu ayırıyorum. Sonra kullanacağım. Difrize koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu ekşili köfte de yapabilirsiniz. Söylediğim gibi arkadaşlar. Kuru köfte de olarak böyle kızartıp soslu gelen, sarımsak soslu gelen yapıp öyle de kahvaltıda olsun, yemek olarak da yiyebilirsiniz. İsterseniz ekşili köfte, sulu köfte de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde iki çeşit yaptım. Aynı malzemeyle. Burada 1 kilo kıymam vardı arkadaşlar. Bakın. Çokça da köfte yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Bakın ızgara köftelerim hepsinde. Burada 30 adet yaptım arkadaşlar. Kıymamda bunu da ayırıyorum. Bunu da ayrıyetten yemeklik için kullanacağım arkadaşlar. Ekşili köfte kullanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Azıcık yağ koydum köfteme.
Sudan çıkardım poşetleyeceğim. Poşetliyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde köftelerimi kızartıyorum arkadaşlar. Az bir yağ koydum tavaya. Çok az arkadaşlar. Zaten köftenin de kendi kıymamıza yağ oluyor. Arkadaşlar ezme köfteden. Bakın. Biraz daha uzaltıyoruz. Ben bunu bu şekilde yuvarlıyorum arkadaşlar. Eliniz az bir şu şekilde arkadaşlar. Bakın ıslatıyorsunuz. Hiç yapışmıyor. Çok güzel oluyor. Ben bunu biraz dolaba koyacağım. Biraz çektikten sonra arkadaşlar difrize kaldıracağım. Difrizde yemeklik için bu şekilde yuvarlıyorum arkadaşlar. Aynı köftenin içinden yaptım arkadaşlar. Bakın aynı köfte. Evet arkadaşlar. Ben bunu bu şekilde arkadaşlar difrize koyacağım. Şoklayacağım. Biraz kendini çektikten sonra arkadaşlar, sertleştikten sonra poşete koyacağım. Poşetle difrize koyuyorum. Evet arkadaşlar, streçledim. Bu şekilde koyacağım difrize. Yarım saat dursun arkadaşlar. Yarım saat sonra çıkarıyorum. Evet, köftenin yanına patates de kızartıyorum arkadaşlar. Patates köfte yaptım. Biber kızarttım. Pilav. Bugünkü akşam yemeği bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, köftem, biberim, patatesim bu şekilde kızarttım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde yaptım arkadaşlar.